Ha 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 ha. Olamaz. Savaşın başlayacağı yer derken şunu izle şimdi. Çabuk doktorluğu bırakın. Yoksa sizi tutuklamak zorunda kalırım. Demek Stinger'ın planı buydu. Başka kim olacaktı planı? Bu seni hiç alakadar etmez. Kanun namına seni tutukluyorum. What? Oh! Bitter Giggle'ı da yanlışlıkla böyle bir yıldızı atıp öldürmüştün. Bi- bilerek öldürmedim ama seni bilerek öldüreceğim. <laughs> Stinger. Bu kafası delinmiş deniz anasıyla mı arkadaşsın sen? Peki senin Syringe'ın da bu göz bebeği olmayan kişilerle mi arkadaş? Evet, arkadaşlarımı seçerken sana soracak değilim. Polise karşı geldiğin için kanun namına seni tutukluyorum. Sen de her şeye kanun namına seni tutukluyorum da kanun namına seni tutukluyorum. Yeter arkadaş ya. Tutukladı kurtulalım. Onu mu istiyorsun? Yok abi ya, yok yok, bir şey yok, bir şey yok. Ben bir şey demedim ki ya. Bak ben burada uslu uslu. <laughs> Olamaz. Daha yeni başlıyoruz. <laughs>